Herkese merhabalar, ben Serap Gök, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kanalımda yalnız değilim. Bir konuğum var, sizlerle de tanıştırmak istiyorum. Saç stil danışmanı Hatice Yasavul. Kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk Serapcığım.
Evet, takipçilerime kendinden bahseder misin? Bir başarı hikayesi var. Hatice Yasavul bu sektörde, güzellik sektöründe kuaför olarak saç stil danışmanlık seviyesine gelmiş. Eminim ki bu mesleğe gönül verenler bu videoya ulaşacaklar ve onlara ilham olacağını düşündüğüm için seni kanalıma konuk ettim.
Evet.
Evet, seni tanıyalım kısaca.
Çok teşekkür ederim Serapcığım kanalına öncelikle konuk ettiğin için.
Rica ederim.
Tabii ki de kendimi tanıtacağım. Çünkü 10 parmağında 10 marifet olan, enerjisiyle içinizi, yeteneğiyle de gözlerinizi kamaştıran, ayrıca iyi analiz eden bir yapım var.
Evet. Ne kadar güzel ama o vizyonu taşıyorsunuz. Yani bir kere hani kuaförlerde böyle imrendirici olmalı değil mi? Saçıyla, makyajıyla.
Evet,
Ben mesela benim de köküm kuaförlükten geliyor.
evet.
Bir gelin grubu geldiğinde o gün bir konsept belirleyip makyaj yaptığımda her gün hepsi sizin makyajınız gibi olsun diye tuttururlardı.
Hı.
Siz de böyle şeylerle karşılaşıyor muydunuz?
Evet, kesinlikle karşılaşıyorum. İçeriye müşteri adımını attığı gibi önce seni bir süzer,
<laughs>
keşfeder seni.
Değil mi? Önce,
E, evet, ruhuna yansıyor muyum?
değil mi?
Bu beni ortaya çıkarabilecek mi içimdeki beni diye. Bakım çok önemli ve insanlar da bakımlı kuaför görmek istiyor.
Kesinlikle öyle.
Evet,
Buna çok katılıyorum. Öncelikle biz imrendirici olmalıyız.
evet,
Biz örnek olmalıyız. Ben cilt bakım uzmanıyım.
evet.
Önce benim cildimi inceliyor müşteri.
Tabii,
Ama çok haklı. Bizler imrendirici olduğumuz zaman bize daha çok güven duyuyorlar.
evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle katılıyorum Serapcığım.
Evet, Hatice'cim, genelde şöyle bir şey vardır bu meslekte. Başlangıç hikayesinde anne babalarının seçimiyle kuaföre teslim ederler. Hani sen okumadın, bari seni kuaför yapalım derler.
Evet,
Hani sanki böyle mesleği bir değersizleştirme gibi.
evet, evet,
Eti senin kemiği benim ki. Bazen bu yolu seçmiş kişi bile ha bu iyi bir şey değil kök inancında yatabiliyor. Ben güzel bir mesleğim yok gibi böyle bir imaj oluşmuş oluyor.
evet.
Aslında bir işi ne yaptığın değil nasıl yaptığın önemli. O yüzden hani sen de onu görüyorum. Hani böyle stil danışmanlık seviyesine kadar hani gelip bunu vizyon haline getirmen, servisinde kaliteli bir sunum sağlamak, bu mesleğe de değer katıyorsun ayrıca.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Serapcığım. Senin fikirlerin çok değerlidir benim için.
Rica ederim. Yani ben gerçekten böyle yeteneklerin gizli kalmasını istemem. Hani bilgi de hem seyahat edebilmeli, mesleğin de belirli bir seviyeye taşınması artık istiyorum. Neden? Çünkü bu meslek, kuaförlük mesleği en ahlakıyla, en adaletli yapıldığı ülke İngiltere.
Evet.
Hani bizde bazı eksikliklerimiz var. Oraya da konu gelecek ama tabii öncelikle hani o başarı hikayenizi dinlemek isterim. Hani nasıl başladınız?
Evet, nasıl başladım? Aslında Serapcığım benim de söylediğin gibi başta ailemin biraz katkısı oldu bu mesleğe girmeme.
Öyle mi?
Evet.
Ama örtüşmüş yani, muhteşem.
Evet, çok iyi ki de örtüşmüş çünkü bir daha dünyaya gelsem bir daha kuaför olurum.
Ay ne kadar güzel.
Evet, çok benimsiyorum ve çok seviyorum işimi.
Çok güzel.
Küçükken böyle evde kız kardeşlerim var benim.
Hı hı.
Buradan sevgiler.
Kalıp. Onlara da selam gönderelim değil mi?
<laughs> Çok öpüyorum onları. Aynen.
Kız kardeşlerle.
Onların saçlarını yapmaya çalışıyorum.
Oo.
Anneme evde bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ay ne kadar güzel.
Ablam da kuaför benim bu arada.
Oo, bu da çok büyük bir avantaj.
İsmi Serap. Evet, adaşım.
Hı hı.
Onun da çok desteği oldu bana. Hayat boyu unutmayacağım.
Birbirinize, ay harika, birbirinize çok katkı sağlamışsınızdır. İki kız kardeş aynı meslekte eksiklerinizi, gelişiminizi tamamlamanız, birbiriyle paslaşmanız çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle evet. Evet. O da kesinlikle.
Hı hı.
O da mesleğini çok seviyor. Çok dikkate alıyor. Çok önemsiyor. Çok ciddiye alıyor.
Süper. Ablanız nerede bu arada?
Ablam şu an Batman'da.
Batman'da görev yapıyor. Ona da buradan sevgiler gönderelim o zaman.
Evet. Aynen. <laughs> Onun desteği, katkısı çok oldu ve iyi ki de olmuş.
Hı hı. Harika.
Evet.
Yani süper. O zaman şöyle bir şey. Siz kendi potansiyelinizi keşfedip aileniz de sizin önünüzü açmış ve yani nokta atışı olmuş.
Evet. Evet.
Ne diyorsunuz? Dünyaya bir daha gelsem yine kuaför olurdum.
Kesinlikle. <laughs>
Yalnız çok önemli bir soru soracağımı düşünüyorum. Şu an ben birçok müşteride kuaförlere karşı bir küskünlük olduğunu görüyorum.
Evet.
Yani kuaförler şu an mimlenmiş durumda. Neden? İşte bir parmak kestir diyorum, işte saçımı çok kesiyorlar. İşte kendi bildiklerini okuyorlar. Şu rengi diyorum ama o kendi istediğini yapıyor. Hani ben bu mimlenmiş imajı silmek istiyorum açıkçası. Nedir gerçek problem? Yani müşteride mi, kuaförde mi? Hani bu imajı nasıl barışabiliriz müşterilerimizle?
Ay Serapcığım o kadar güzel bir konuya değindin ki evet yani birçok kuaförün bence
<laughs> Değil mi?
şeyi oluyor. Ne diyelim?
Kendi tarzını.
Sorunu oluyor aslında.
Hı hı.
Bence şunu diyebilirim. İyi dinlemeliyiz arkadaşlar. Kuaförlere söylüyorum bunu.
Değil mi? Bu çok önemli.
<laughs> Müşterimizi iyi dinleyelim.
Ya iyi bir dinleyici olmak çok önemli.
Evet, kesinlikle iyi bir dinleyici olmalıyız. Bazen hayat koşulları, hızlı yaşam tarzı, yoğun tempo oluyor biz kuaförlerde.
Yoğun tempo.
Ve müşterilerimize bazen zaman ayıramayabiliyoruz. Yani evet, bunu isteyerek yapmıyoruz ama yoğunluktan dolayı, yani o kadar bazen yoğun oluyoruz ki Serapcığım, yani başımızı kaşıyacak zamanımızı bulamıyoruz.
Ayrılabiliyor. Gerçekten bu da. Hı hı. Aynen. Mesela kuaförde de şöyle bir şey olur. Hani kuaför, pardon yanlış söyledim. Müşterilerde ben bazı mesela çok diyorum. Ay şimdi gelecektim ama akşam saatiydi. Akşama kadar o kuaför yorulmuştur.
Evet,
Şimdi ben köklü değişiklik yapacağım.
evet,
O yorgun haliyle şimdi bana iyi yapmaz. İşte hafta sonu olur, düğün grupları vardır. İşte saat kollamaya çalışıyor. Yani burada aslında bence hani şunu görüyorum.
evet.
Danışmanlık bizde Türkiye'de tam oturmadığını düşünüyorum.
Bence de yani çok güzel bir fikir Serapcığım. Hep düşündüğüm ama bir türlü aktaramadığım <laughs> şeyi söyledin şu an.
Hı hı.
Danışmanlık olmalı bence de bir kuaförde.
Evet.
Yani bu belki her kuaförde olmayabilir ama butik tarzı ya da böyle çok ileri seviyede olan, yoğun tempolu olan kuaförlerde bence büyük bir eksiklik.
Yoğun. Hı hı, tempo. Böyle bir servis değil mi olması gerekiyor? Yani işte hep onu söylüyorum ya, İngiltere az önce söylediğimde bu işi en ahlaklı yapan yer, kuaförlük mesleğini en adaletli, en ahlakıyla yapan yer İngiltere.
Hı hı. Evet,
Neden? Salonların stil danışmanları var. Tabii o stil danışmanları öyle sektörün dışından gelip böyle birkaç aylık eğitim almış değil.
evet,
Sektörün kalbinden gelip yetişenler artık danışmanlık seviyesine geliyor. Tabii salonlar entegre. Ne oluyor? O kadar herkes yoğun çalışıyor ki senin tarzını dinlemeye vakti yok. O yüzden de onun için özel bir personel bulunduruluyor.
evet.
Veyahut da birebir çalışılıyorsa butik bir konseptle salon ismiyle sana geliyorsa, başka personel değil senin için geliyorsa böyle bir servisin açılması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Belki bu şekilde bu boşluk
Bu küsmeler de ortadan kalkmış olur.
kalkabilir.
Yani evet,
Aynen öyle değil mi? Yani çünkü diyor ki yani akşam saati mi gideyim, hafta sonu gidemem, akşam saati olmaz. Ama danışmanlık varsa bir bedel ödenecek. Bir bedel ödenecekse istediğin saatte gelirsin, iki tarafta mutlu.
tabii.
Müşteri de bedel ödemeye razı.
Evet,
Çünkü Uygun zaman bulamıyor, köklü değişiklik. Ki mesela bir saç kesimi olacak, geri dönüşü yok.
Evet. Ya da kendini kuaföre aktaramadığını düşünüyordur.
Tabii zaman yok.
Evet. Evet.
Yani özel, ay sizi de meşgul ediyorum ama diyor anlatırken.
Aynen.
<laughs> Sırada başka bekleyen var, çocuklu işte orada ağlıyor.
E, evet.
Yani bunlar hep yaşanan hayatın gerçekleri.
Tabii. Tabii tabii. Kesinlikle.
Herkesin zamanı çok değerli ama zaman değerliliği kadar saçımız da değerli değil mi? Hani o yüzden köklü bir değişiklik zaten her zaman yapılacak bir şey değil.
Evet. Tabii.
O yüzden artık belirli bir meblağla onu ödemeye razı hüngür hüngür ağlamaktansa, öyle değil mi? Hani <laughs> aynen bu sefer psikiyatristlere parayı yatıracak.
Psikolojisi bozulacağına. <laughs>
<laughs> Yani ben kesinlikle hani buradan bu alanda ilerlemek isteyenlere aslında geliştirilebilir diye böyle bir öneri cepte tutulabilir yani.
Aynen öyle. Evet, bu sistem geliştirilebilir. Evet,
Kesinlikle önerinizi dikkate alacaklarını düşünüyorum.
harikasın.
Gerçekten de artık o boyuta gelmeliyiz. Yani siz zaten hani o kimliğinizle şu an varsınız değil mi?
<laughs> Bence de gelmeliyiz.
Saç stil danışmanı.
Evet, evet, aynen.
Bence o danışmanlık çok güven veriyor. Aa, danışmanı yani bana bir nevi stil danışmanlığı yapacak, benim tarzımı bulacak.
Evet, evet,
Yani oturup böyle belki yarım saat, bir saat neyse sizinle konuşup kendisini iyi ifade edecek ve senin vaktinden çalıyormuş gibi düşünmeyecek.
evet,
Çünkü danışmanlık alıyor.
evet.
Harika. Evet, Hatice'cim, seni diğer meslektaşlardan ayıran en büyük özellik zannedersem bu danışmanlık.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
<laughs> Öyle düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada meslektaşlarına ya da bu alanda ilerlemek isteyen veyahut da seni takip eden, senden hizmet almak isteyenlere söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii ki var. Bence beni diğer kuaförlerden ayıran özellik kesinlikle bakış açım olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bana göre kuaförlük ya da kuaför olmak kişiye özel olmalıdır. Yani kişi oldu mu sadece ona odaklanmalısın. Diğer giden müşteriyi tamamen bir kenara bırakıp tamamen onu analiz etmelisin, onu anlamalısın.
Hı hı.
Ne istiyor, ne diyor? Yani ona acaba nasıl bir katkıda bulunabilirim? Onu daha en çok nasıl mutlu edebilirim? Bunu sağlamaya çalışmalı yani bir kuaför.
Kesinlikle yani zannedersem ki yine aynı yere geliyoruz değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Danışmanlık işin yarısı. Yani bugüne kadar servise alınmamış şey işin yarısı.
Evet,
Çünkü şey gibi düşün, soruyu anlamadan cevap vermek gibi değil mi?
kesinlikle.
Yani burada ne istiyor? Yapmak Öğrenmişsin ki yapıyorsun, kuaförsün, yapıyorsun.
Evet.
Yapmak evet işin ikinci yarısı ama ilk yarısı ne istediğini doğru anlamak.
Evet ve ortak karar olmalı.
Tabii.
Yani sadece sana bağlı olmamalı bir kuaför olarak hani
Kişi de çakma fake durmamalı değil mi?
kesinlikle yani bazı kuaför arkadaşlarımız var. İşte neyi iyi yapıyorsa her müşterisine onu önermeye çalışıyor.
İşte bu da moda akımından kaynaklanıyor değil mi?
Ya da evet,
Moda diye işte bakır. O sene herkes bakır oluyor.
ha evet ya evet
Yakışanı yakışmayanı. İşte platin şu an küllüler. Ben her yerde küllü görüyorum.
evet
Neden? Küllü moda. Ama aslında bu bir stil değil.
evet
Geçici imajlar, geçici moda algısı.
evet
Aslında stil danışmanlığı hissettiğini, gerçek benliğini ortaya çıkartmak değil mi?
evet kesinlikle.
Yani örtüştüğü zaman hani bu mesela hani kaş tasarımında da çok yaşanır değil mi?
Evet mesela yüz şekli, yüz hatları hiç istemediği bir şekle koymaya çalışıyor ama yani bence bu çok yanlış. Çünkü onda nasıl durur, neyi hissettirir karşı tarafa, kaş dedin çünkü.
Evet. Evet, evet.
Ya da yüzünde nasıl bir etki sağlayacak, E, ifade kesinlikle evet.
İfade uzmanlığına giriyor artık. Yani ben şöyle mesela hani altın oran ölçülerini artık birçoğumuz öğrendi biliyoruz.
Evet aynen.
Altın oranları. Fakat hani altın oranı yaptık. Ama bir de yaş baz alınmalı değil mi? Yaş değil mi?
O kadar geniş ki aslında Serapcığım.
Ne kadar ince nüanslarda saklı.
Yani inanılmaz, inanılmaz.
Yani kişinin ses tonu, karakteri, onun tarzı.
Evet,
Bazen altın oranı gösteriyorsun. Kişi de yanlış oturmuş bir kaş stili var. Yıllardır kendisini görmeye öyle alışmıştır. <laughs> Değiştiremiyor diyorsun. Yani diyoruz ki bu senin ideal tarzın bu yok. O hatalı kaşa yüzü alışmış. Burada da çok kök inançlar var.
evet. Gözler ona alışmış.
Aslında orada kendisini beğeniyor ama yeni yüzüne alışamadığı için reddediyor.
Evet.
Böyle bir durum da var.
Ya da Serapcığım ya da etrafın baskısı.
Bunlarla da karşılaştığım oluyordu benim. Hı hı.
Yani evet ya.
Bu çok zaten mesela ben kalıcı makyaj yaptığımda ilk öncelikle şunu söylerim.
Evet.
Eşinizi, çocuklarınızı, en yakınlarınızı kulaklarınızı tıkayın. Çünkü ilk günler beğenmeyecekler. Çünkü kalın oluyor. Bir hafta kulaklarınızı kapatın.
Evet.
Özellikle ön sözleşme kontrat imza yapıyorum yani. Sakın çünkü hani bazen böyle sosyal medyada görüyorum gülen yüzler. İlk hafta ilk gün gülerek çünkü bir hafta yani birkaç gün sonra işte yüz düşüyor. Ondan sonra tekrar yani hani her geçişi Oturana kadar bir endişeli yüz, bir mutlu, bir üzgün olabiliyor.
Afallıyor. Evet. Ve mesela onlar üzüldüğü zaman bizler de üzülüyoruz. Ha, sonucu biliyoruz.
Tabii ki.
Çok da memnun kalacağını da biliyoruz ama o süreci onlarla o kadar şey atlatıyoruz ki tabii.
İyi yönetmek gerekiyor değil mi?
Yani o sonradan bu işte ağlamalar, düşen suratlar bir teşekküre dönüyor.
Değil mi? Kesinlikle öyle.
Evet, aynen.
Ya bizler aslında yani kuaförler özellikle de bir psikoanalist gibi değil mi? Psikiyatrist gibi oluyoruz. Yani gelip rahatlama yeri, hani sadece işi yaptırmaktan ziyade bir nevi de böyle bir terapi olmuş oluyor değil mi?
Evet Serapcığım, bununla ilgili çok güzel bir <laughs> anım var.
Ay paylaşmak ister misin?
Evet, çok sevinirim.
Hı hı.
Buradan çalıştığım ve yakın çalıştığım esnaf arkadaşlarıma <laughs> selam gönderiyorum önce.
Ne değil mi? Ne kadar samimi bir ortamdır herhalde.
Evet, çünkü dışarıdan bir gözle baktılar. Beni paylaştıkları zaman çok mutlu olmuştum.
Ne kadar güzel.
Hatice Hanım diyorlar, yani sizin müşterileriniz kuaföre bir girişleri var, bir de bir çıkışları var. Aman Allah'ım diyorlar. Yani o kişi oradan mutlu mu yoksa üzgün mü çıkmış anlıyoruz diyor.
Bir özgüvenle.
Yani yürüyüşlerinden uzaktan yani anlıyorlar.
Aa, ne kadar güzel
Bir diyor girişleri var böyle hızlı hızlı giriş, böyle bir heyecan, bir tedirgin ya da şöyle böyle girişleri var, bir çıkışları var diyor.
şey. Hı hı. Aman Allah'ım.
Allah'ım diyor. Yani işinizi ne kadar iyi yaptığınızı diyor.
Ama değil mi?
Buradan da anlıyoruz diyor.
Yani bunu görmek de çok güzel değil mi? Yani o mutluluğu ben o zaman bana ödediği paradan önce o mutluluğu ödemek beni daha çok mutlu ediyor.
Evet. Kesinlikle. Aynen, aynen görüşlüyüm.
Sizde de öyle değil mi? Böyle olmalı zaten.
Kesinlikle.
Amaç
Dışarıdan da anlaşılıyor yani bu. Evet, içeride zaten onu motive ediyoruz. Güzel hizmetimizi güzel sunmaya çalışıyoruz. İşimizi iyi yapıyoruz ama bir de onun iç ruh halini onarıyoruz. Ve bu dışa aktarılıyor yani.
kesinlikle öyle.
Çok önemli bir şey.
Zaten bazen hani genelde aslında müşteri salona gelirken kişinin karakterini analiz ederek geliyor. Yani müşteri profilinize baktığınız zaman sizin tarzınıza uygun kişiler gelir.
Evet,
Duygusal tercihlerde de bulunuyor. Hani salona işte gelişi vardır, sanatı güzel yapıyorsundur.
evet. Hı hı.
İşte atıyorum %30, %40. Ama hijyeni vardır, güler yüzlülüğü vardır, aldığı bir enerjisi vardır. Hepsinden biraz biraz geliş sebebini %100 tamamlayıcı etkilerden bir en önemlisi de işte duygusal kararla gelmesi.
Aynen.
Çünkü artık onları kalpten yakalamış oluyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Bu çok güzel.
Evet.
Benim en çok sevdiğim şey Müşterilerimde hani tarzıma uygun kişiler. Artık çünkü bir aile gibi oluyoruz, değil mi?
Evet, kesinlikle yani.
Hı hı. Hatice'cim son olarak takipçilerime, bizi takip edenlere, meslektaşlarımıza ya da müşterilere, bu alanda ilgilenenlere söylemek istediğin bir şeyler var mı son olarak, hani meslektaşlarımıza özellikle de?
Evet Serapcığım, tabii ki de var. <laughs> Şöyle bir şey, meslektaşlarıma şunu önerebilirim. Arkadaşlar iyi dinleyici olalım, iyi dinleyelim ve mutlu edelim ki mutlu olalım. Çünkü mutlu etmeden maalesef olamıyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Emeğimize yazık etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Takipçilerimize de şunu önerebilirim. Eğer bir kuaföre gidecekseniz lütfen onları yakın bir arkadaş olarak görün. Bir akraba olarak görün. Çünkü kendinizi bu şekilde daha rahat ifade edeceksiniz.
Ne kadar güzel.
Ve mutlu olacaksınız siz de, emin olun.
Ne kadar güzel. Evet, Hatice'cim, bu arada yani videonun sonuna yaklaşıyoruz. Bundan sonra seni nasıl bulabilirler? Projeleriniz var mı? Ondan da bir kısaca bahsedelim mi?
Evet, çok güzel projem var şu an, aşamada yapıyorum <laughs> yakında.
Hı hı. Evet, yani bu bilgiler gizli kalmamalı.
Ve Serap Hanım'ın desteğiyle olacak bu.
Ay canım benim, inşallah.
Onun enerjisi harika, inanılmaz güzel.
Ay canım senin, beraber enerji alışverişi yapıyoruz.
Tanıdığıma çok memnunum seni. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Projemi yakında seninle birlikte bir şeyler yapacağız online üzerine.
Online bir ortamda sizi sosyal medyada görecekler.
Evet.
Zaten ben Hatice Hanım'a ulaşmak istiyorsanız videonun altında açıklamalara bırakacağım. YouTube'da zaten şu an benim kanalımda başka konularla da karşınıza geleceğiz.
Evet.
Uygulamalarla.
<laughs> Sürprizlerimiz var.
Yani sadece söyleşi değil tabii, böyle sektörel sohbetler de yapacağız.
<laughs> Evet.
Uygulamalarla da karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.